Tam 5 tane el emeği sürmene bıçağı. İşte dünyanın en keskin bıçağı. İşte her eve, herkese lazım bıçak seti. Bıçaklarımızın sırt kalınlığı 3 milimdir. Ucundan sapına kadar tek parça yekpare çeliktir. İhtiyacınız olan tüm bıçaklar bu setin içerisinde. Setimizin içerisinde yer alan bıçaklarımız dünyaca meşhur ustalar tarafından el emeğiyle özenle imal edilmektedir. 250 yıllık geleneksel yöntemlere bağlı kalınarak tamamı el emeğiyle imal edilen, imalatında T7 çelik kullanılan meşhur sürmene bıçaklarımız yekpare çelikten tek parçadır. Sap kısmında kanserojen madde içermeyen plastik ham madde kullanılmıştır. Bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Kalitesi ve keskinliği herkes tarafından bilinen meşhur sürmene bıçaklarımızı yıllarca güvenle kullanabilirsiniz. İster mutfakta, ister kurbanda etlerinizi, sebzelerinizi kendinizi yormadan dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Bıçak denilince tabii ki sürmene bıçağı. Ne aldatıyoruz ne kandırıyoruz. Ekranda neyi gösteriyorsak onu gönderiyoruz. Üstelik içerisi gözüken şeffaf kargoyla gönderiyoruz. Bıçaklarınızı görerek ve sayarak teslim alacaksınız. İhtiyacınız olan